Al. Google'a inanıyorsun değil mi? Al. Böyle yapayım.
Abi sen Kur'an'daki iki kavramı Rabbimiz açıklamışken bize Google'a mı bakıyorsun abi?
O zaman kapat yayını. Niye anlatıyorsun bize Kur'an'ı? Allah açıklamadı mı bu Kur'an'ı? Yıllardır burada insanlara ben öyle inanmıyorum.
Sen
Tam tersi ben öyle inanmıyorum. Ben tam tersi Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki bu kitap konusunda sizi fitnelendireceğim diyor. Öyle sizin iddia ettiğiniz gibi apaçık bir Kur'an yok ortada.
sen niye kızdın abi? Ne oldu ya?
Buradaki bilgiyi kabul etmiyorsun.
Sen Kur'an'ı kabul etmiyorsun. Google'dan bana ne ya? Sen iyi misin?
Kur'an dediğin birinin yorumu. Neyi elde atacağız o zaman?
Nasıl yorum ya? Nasıl yorum?
Kimin? Kimin?
Ne demek yorum?
Bugün bizim okuduklarımız Allah'ın kelamı mı?
Sen abi sen niye kızdın?
Bir kişinin yorumu.
Abi sen niye celallendin abi? Ne güzel konuşuyorduk ya.
Konuşuyorduk ama metin bilgisini kabul etmiyorsun.
Nasıl kabul etmiyorsun? 381'i niye okudun abi? Sen okuduğunu anlamıyor musun?
Anlıyorum.
Ne okudun sen 381'den bir okusana abi bana.
Tamam orada senin dediğin gibi yazıyor.
E tamam sen o yüzden kızdın zaten. Google'u niye açıyorsun?
Hayır.
Kur'an'da yazmıyor mu orada sana ne dediği?
Hayır. Hayır. O da yanlış şey yapabilir. Ben bugün yapamaz mı?
Nasıl ya?
Çeviride hata olamaz mı?
Arapça okuyamıyor musun abi? Aç. Ben sana dur Arapçasından ben okuyayım. Bak ben Arapça bilmiyorum, ben okuyacağım sana. Vay arkadaş. <clears throat> Subhanallah. Durduk yere sen niye kızdın abi ya?
Metin bilgisini kabul etmediğin için. Metne sadık olduğunu düşünüyordum.
Hangi metnin bilgisini kabul etmedim?
Daha göstereyim sana bak.
Abi Kur'an'ı okuduk, ifşa oldun, gittin Google'ı açtın diyorsun Google'u kabul etmiyorsan kapat yayını. Sen iyi misin? Şaka mı yapıyorsun? Ben Kur'an anlatıyorum abi, Google anlatmıyorum.
Kur'an dediğin birisinin yorumu, çevirisi.
Ya abicim tefsir değil, mealden bahsediyoruz. Sen tefsirle meal arasındaki farkı biliyorsun değil mi?
Evet.
Tefsir birilerinin yorumudur ayetle ilgili. Meal demek ayetin Türkçesi demektir ya. Lütfen yapmayın bunu.
Bak. Tek okuyayım mı?
Buyur abi oku. İlk iki cümleyi okusan yeterli zaten.
Bak. Resul yeni bir kitap ve yeni bir şeriat sahibi iken Resul yeni bir kitap, yeni bir şeriat sahibi iken Nebi yeni bir kitap ve yeni bir şeriatla gönderilmeyip
Tamam. Bu ayete aykırı.
önceki bir peygamberin kitap ve şeriatını ümmetine devam ettiren kimsedir.
Tam bunu söyleyen şeytan abi.
Niye? Adam profesör olmuş, adam profesör olmuş, akademisyen olmuş.
Kur'an abi.
Niye şeytan oluyor?
Tabii ki ayete aykırı konuşuyor çünkü.
Peki şöyle diyeyim size o zaman.
Bir dakika abi dur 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 abi dur sakin ol. Şimdi adamın profesör olması senin için önemli olabilir ama bizim için her şeyi yaratan Tanrı'nın kelamı hepsinin üstünde midir değil midir?
Tanrı'nın kelamını bugün sana çeviren kim? Burada niye uzlaşamıyoruz?
Abi mesele o değil. Mesele o değil. Mesele çeviri değil. Mesele ayetin orijinalinde yazan ifadeye bir baksana. Bu insanlar Kur'an'la kavga ediyor arkadaşım. Sen profesör dur.
Tamam, kelimeyi söyler misin bana? Nahiden bakacağım.
Ve hayır hayır orijinalinden bak.
Ve iz ehazallahu misakan nebiyine. İlk cümle. Burada nebiyine ifadesi var. Rabbimiz misakan nebiyine, yani nebilerle bir misak yapmış. Misak anlaşma demek. Onlarla bir anlaşma yaptım. Lema ateytukum min kitabi ve hikmetin. Onlarla anlaşma yaptım. Kitap ve hikmet vereceğim diyor. Senin az önce okuduğun yazı nebiler kitap ve hikmet alamaz diyor. Kardeşim siz Kur'an'la kavga ediyorsunuz diyorum size. Siz ayetle kavga ediyorsunuz, bana kızıyorsunuz ya.
Hayır bak 5 tane kaynağa girdim. 5'i de aynısını söylüyor.
Hepsi Kur'an'a aykırı. Sen şimdi onlara mı güveneceksin, Kur'an'a mı güveneceksin?
Allahu Allahu Ekber ya.
Abi izah et o zaman bize. Sen şimdi 5 tane...
Bu şuna benziyor. Yani bir doktora gittin, doktor sana diyor ki senin sıkıntın bu. Hayır benim sıkıntım bu değil. Bu işin profesörleri bunlar değil mi? Arapça.
Sen mahşer günü o adamların fikirlerinden mi sorumlusun, Kur'an'dan mı sorumlusun?
Ya tabii ki Kur'an'dan sorumlusun. Bu adamlar
Kur'an'da Allah diyor ki bak, alemlerin Rabbi diyor ki nebilerle anlaşma yaptım, kitap vereceğim diyor. Bütün dünya bir araya gelse, nebiler kitap alamaz dese ben nebiler kitap alır diyorum kardeşim. Sen onlara iman ediyorsan ona iman et. Ben Kur'an'a iman ediyorum. Bu kadar basit.
işte bu olduğu zaman hiçbir şeyde şey yapamıyoruz.
Ne olur? Yapamayız tabii. Siz şeytanı takip ediyorsunuz.
Nasıl şeytan takip ediyoruz?
Ya Allah diyor ki ben onlarla anlaşma yaptım. Nebilerle anlaşma yaptım. Kitap vereceğim diyor. Siz gidiyorsunuz insan kitabına bakıp diyorsunuz ki nebiler kitap alamaz. Allah vereceğim diyor ya.
Ya kitap vereceğim kısmını sen bugün şeriat anlamında Kur'an telakki ettiğin için bu duruma düşüyorsun.
Kur'an kitap değil, radyo mu abi?
Niye? Nasıl?
Kitap vereceğim diyor ya.
Ya o zaman hepsini vermedi mi?
Nebilere kitap vereceğim diyor.
Kitap dedi ya bilgi olarak, vahiy olarak.
Abicim, alemlerin Rabbi Ali İmran 81'de diyor ki ben nebilerle misak yaptım, anlaştım. Size kutsal yazı ve hikmet vereceğim. Kitap ve hikmet vereceğim. Senin o dediğin profesör dediğin adam diyor ki nebiler kitap alamaz. Sen niye
Benim o dediğim adam uluslararası çapta makale yayınlamış ve kabul görmüş makalesi.
Tamam abi, bana göre her şeyi bilen Allah'tır abi. Allah'tan daha doğrusu yoktur. O profesör dediğin adam hiçbir şey bilmiyor. Bu kadar basit.
Allah ne diyor?
Ne diyor?
Bilenlerden sorun, ilimde derinleşenlerden sorun.
Aman Allah. Alemlerin Rabbi her şeyi bilendir. Sen her şeyi bilene inanmıyorsun. Profesöre mi inanıyorsun?
Ben Allah'a inanmamazlık yapmıyorum ki.
Tamam, o diyor ki nebilere, bir dakika.
Sadece
Diyor ki nebilere kitap vereceğim diyor. Sen Allah'a inanmıyorsun, profesöre inanıyorsun ya.
hayır, sadece kelimedeki tahrifatı söylüyorum.
Allah Allah.
Kim yazarsa yazsın.
Senin o okuduğun adam Kur'an'ı tahrif etmiş adam ya.
Ama kaçı 5 tane 6 bir sürü site yani bütün bu gelenlerin hepsi yanlış anladı. Ya bu nasıl bir cürettir?
Evet. Tamam. Benim cüretime mi soruyorsun?
Bunu hayır bunu şey yapan yani. Bu nedir?
Bunu yapanlar şeytana çalışıyor diyorum abi. Sen niye anlamıyorsun?
Hepsi.
Evet. Bunu söyleyen kim?
Aralarında 100-200 sene fark var. Nasıl birbirlerinden haberdar oldu bunlar?
İyi de onların birbirinden haberdar olmasına gerek yok. Şeytan hepsiyle haberleşiyor zaten.
Ha, onlara vahyediyor şeytan.
Tabii, aynen. Bak, senin istediğin herhangi bir çeviriden aç oku.
Hepsine mi?
Arkadaşım bana inanma ya. Kur'an'a da mı inanmıyorsunuz siz? Ben anlamadım ki sizi.
Bak ah kim ah burada istersen sen kendin bak. Hepsinde iman ettiğim şekilde çıkıyor karşıma.
Bir tane oku. Ne istiyorsan kabul edeceğim. Bir tane oku. Göster ekrana bana oku.
Ha? Ah, ah söyleyeyim bak.
Oku abi. Hayır hayır. Ayeti oku. Ayeti. Profesörü bırak.
Makaleyi söyleyeyim sana. Bak numarasını da söyleyeyim istersen.
Makale. Abi ayet oku. Biz ne yapalım makaleyi? Allah'ın makalesi duruyor burada önümüzde ya.
Ha bak videosu da var.
Nebi ise efendim daha çok kendisine kitap verilmeyen ama daha önceki bir şeriatı takviye için gönderilen, hakikatleri yeniden hatırlatan peygambere diyoruz. Her Resul'e Nebi denir ama her Nebiye Resul denmez. Bu anlamda Nebi daha genel bir kavram. Ama Resul Nebilerin içinden daha özel kendisine kitap verilmiş peygamberler. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem Nebidir hem Resul'dür. Musa aleyhisselam hem Nebidir hem Resul'dür. İsa aleyhisselam hem Nebidir hem Resul'dür. Fakat diyelim Zekeriya aleyhisselam Nebidir. İşte İdris aleyhisselam Nebidir gibi.
Anladım.
Eşim. Şimdi
Şimdi sana göre dur dur hiçbir şey söyleme.
hı.
Şimdi bu adam diyor ki Nebiler kitap alamaz diyor. Alemlerin Rabbi istediğin çeviriden bak. Bak hiç çeviri ayırt etmeyeceğiz. İstediğin çeviriyi aç. Bu adam diyor ki Nebiler kitap alamaz. Rabbimiz Ali İmran 81'de diyor ki ben Nebilerle anlaşma yaptım, onlara kitap vereceğim. Sen kimin dediğini kabul edeceksin?
Nahivine bakarım ayetin. Yani tabii gramer bilgisine bakarım.
Nahivine mi bakacaksın? Bak abi neyini istiyorsan bak. Yeter ki ayete bak ama.
Bakayım.
Buyur abi.
Müsaade et bana.
Tabii tabii müsaade senin. Problem yok.
Bu aşağıdan sürekli söyleniyor. Ben şu anda bulamam da size söyleyeyim. Çok yazdılar bana.
Ne?
Israrla. Hadid 25, Hadid 25'i oku diyor. Hadid 25.
Ya fark etmez fark etmez. Hangisini okursan oku abi.
Yok siz. Ben diğerine bakacağım şu anda. Programa girmem lazım.
Tamam siz girin abi, onu da okuruz.
Hadid 25'i okur mu? Biz Resullere kitap verdik diyor. Ben bu kitabı şey anlamında şey yapmıyorum da.
Muhammed Peygamber bir Resuldür. Resul ileten demektir. Aldığını iletir. Doğrudur. Her insanoğlu, bakın buraya çizdim. Anlamayanlar için şekilli olarak anlatıyorum. Görünüyor mu?
Evet.
Bakın bir tanesinin elinde kitap var. Bu nebi olan Resuldür.
Evet.
Bu da Resul, bu da Resul. İkisi de Resuldür bunun. Resul ileten demektir. Bir tanesinin elinde kitap var. Buna nebi olan Resul denir. Bir tanesinin elinde kitap yok. Önceki kitabı vaaz etmek için gelir. Bu sadece Resuldür. Bakın şekil.
Kitaptan kastınız ne burada? Bugün elimizde tuttuğumuz Kur'an mı?
Kutsal yazı. Hayır. Yeni kutsal mesaj. Yeni kutsal mesaj. Şahsi vahiy değil.
Ya resmin biraz kötü, idare edin artık. Ne yapayım abi?
Yok yok.
Bak tekrar ediyorum. Sen bakana kadar Ali İmran 81'i aç abi. Bak.
Yok yazıyor burada şimdi dur. Yazsın da.
Tamam.
Kontrol edeyim.
Bak diyor ki burada ne yazıyor abi? Nebi olan Resul. Kimmiş? Bak. Öncelikle şunu da yazayım altına dur. Bak tekrar ediyorum. Ters oldu ya. Ters oldu. Yazıyı çevirmem lazım. Ya her neyse. Şöyle göstereyim. Büyük kağıdı gösteremiyorum. Heh, bu kadar basit. Nebi olan Resul. Bu da Resul'dür. Bu da Resul'dür. Bakın Allah'ın bize gönderdiği herkes Resul'dür. Allah'ın gönderdiği. Herkes Resul'dür. Birisi elinde kitapla gelir. Bu Nebi olan Resul olur. Muhammed Peygamber gibi, İsa gibi, Musa gibi, İbrahim gibi. Bu elinde kitapla gelmez. Kendisinden önceki kitabı vaaz etmek için gelmiştir. Elinde yeni bir kutsal yazı yoktur. Ve bu kişi sadece Resul'dür. Bu kadar basit. Ya bu millet ne yazıyor aşağıda, sen gülüp duruyorsun orada ya?
Cinayet aldı.
Neyse. Aynen böyle.
Siz Hadid 25 okur musunuz? Ben şu anda bunu buldum. Paylaşacağım sizle. Az kırpayım da.
Buyurun. Buyurun.
Yok siz okur musunuz?
Oku.
Ben şimdi Ali İmran'a bakıyorum.
Abi bak oku işte da onu okuyalım gidelim, ondan sonra onu okuyalım.
Allah peygamberlerden şu sözünü aldığı zaman hatırla. Peygamber Kur'an'da geçmiyor diyebilirler. Bir şey demiyorum. Sadece
Hayır hayır hayır. Az önce okudum. Nebiyyine ifadesi var. Nebi ifadesi var orada.
tamam.
Allah nebilerle bir anlaşma yaptı.
Size kitap ve hikmetten her ne verdiysem sonra elinizdekini doğrulayan bir peygamber size geldiğinde
Orada da Resul ifadesi var.
ona mutlaka iman edecek ve ona mutlaka yardım edeceksiniz. Ve Allah dedi ki bunu kabul ettiniz mi?
Doğru.
Ve bu ağır yükümlülüğü üzerinize aldınız mı? Onlar kabul ettik dediler. Allah dedi öyleyse şahit olun. Ben de sizinle birlikte şahit olanlardanım. Burada açıklamalar yapmış. Misak bağlayıcı sözleşme kesin söz demiş. Kitap ve hikmet ilahi vahiy ve onu doğru anlama gücü. Ayet bütün peygamberlerin kendilerinden sonra gelecek ve ellerindeki vahyi doğrulayacak peygambere iman ve yardım etme sözü verdiğini bildirir.
Doğru.
İslam alimlerine göre bu aynı zamanda Hz. Muhammed'in geleceğine dair tüm peygamberlere verilmiş ilahi bir taahhüttür.
O da yanlış da. Bu yanlış. Evet.
Yanlış derken
Konuyu değiştirmek istemiyorum abi. Bak bu konu başka bir konu. Oradaki kastedilen Resul Muhammed Peygamber değil.
ben hiçbir şey yapmadım. Sadece yani bugün dünyanın kabul ettiği bir robota sordum artık yani çaresiz kalarak.
Tamam abicim. Sen oraya ehl-i sünnet 2 milyon 2 milyar kişi oraya o kadar bilgiyi yüklersen robot da o aldığı bilgiyi sana anlatacak. Ne anlatacak? Robot kendi kafasından bilgi üretecek hali yok. Sorgulama yapacak hali yok. Şimdi diyorum ki sana konuyu başka bir yere taşıma. Nebi ve Resul ifadesini konuşuyoruz. Sen ayeti okudun.
Tamam, ben de söylüyorum. Evet.
Rabbimiz diyor ki Ali İmran 81'de ben nebilerle bir anlaşma yaptım. Size kutsal yazı ve hikmet vereceğim diyor. Senin o az önceki profesör nebiler kutsal yazı alamaz dedi abicim. Sen kime inanacaksın?
Ben az önce dedim ya size, Nebi olan haberi alıyor, herhangi bir şeriat getirmiyor. Yani var olanı değiştiren Rasuldür benim inancıma göre, inandığım din anlayışına göre diyeyim size.
Ha, bu yanlış işte. Yani siz Kur'an'a iman etmiyorsunuz o zaman.
İşte onu zaten o yüzden dedim ya size herhangi bir şey demeyeceğim. Sadece anlamak için. Burada da bu şeyi okuyayım. Andolsun ki biz peygamberlerimizi açık delillerle gönderdik. İnsanlar adaleti yerine getirsinler diye onlarla birlikte kitabı ve ölçüyü indirdik. Demiri de indirdik. Onda büyük bir kuvvet, savaş gücü hem de insanlar için faydalar var. Allah bunu kimin ona ve peygamberine gayben yardım edeceği ortaya çıkarmak için yaptı. Şüphesiz Allah çok güçlüdür, üstün olandır. Şimdi bu kitap şeyini, kitap kavramı var ya, kitap. Hani yargılamadan sadece sen nasıl anlıyorsun yani? Kitap senin için ne?
Şunu anlatayım abi. Kitap demek orada yeni kutsal mesaj demektir. Yani İbrahim Peygamber'e Rabbimiz namazı nasıl kılınacağını, zekatın nasıl verileceğini öğrettim diyor. İbrahim'in kitabı yok ki. Hadi İbrahim'in suhufu var diyelim. O da zaten alegorik bir tarif gibi ama Nuh'un neyi var? Nuh'un da nebi olduğunu söylüyor mesela Rabbimiz. Nuh'un zamanında yazı yok, kitap yok, kalem yok, hiçbir şey yok. Ama Nuh'un da nebi olduğunu söylüyor. Ona da mı inanmadık? Adem de nebidir. Rabbinden bazı kelimeler aldı. Onu nebi yapan şey Rabbinden yeni kutsal mesaj almasıdır.
Tamam.
Yani nebi ifadesinin karşılığı yeni kutsal mesaj alan kişi demektir. Senin söylediğin o ayette bak sana alttan Hadid 75'i, Hadid 25'i argüman olarak verdiler. O ayeti okudun. Nebi ve Resul kavramlarını bilmediğin için argümanı da kullanamadın abiciğim. Yani sen bu konudan uzaksın. Bu konuyu araştırman gerekiyor. Bu konuyu bilmiyorsun. O ayette Nebi olan Resullerden bahseder. Ben burada çizdim zaten onu az önce. Burada yeni olan Resul'den bahseder.
Ama şimdi bu ya çok nasıl diyeyim?
Yani bunu kabul etmiyorsunuz. Profesörü kabul etmiyorsunuz. Makaleyi kabul etmiyorsunuz.
Etmem.
O zaman nasıl olacak? Yani delil dediğin, bakın anlamadığınız şurası.
Kur'an'ı kabul ederim.
Sizin onun Kur'an olduğuna deliliniz ne?
Ben Kur'an'ı az önce söyledim. Allah, yani siz bir dakika.
Bir şey kendisine delil olmaz lütfen.
İkimiz de Kur'an'ın tamam abicim şimdi
Lütfen. Bir şey kendisine delil olmaz.
iyi de yani Kur'an'a sen iman etmediğini kabul ediyor musun? Benim imanımı sorguluyorsun.
Hayır, ben iman cihetinden değil. Siz elinizdeki metnin Kur'an olduğundaki deliliniz Kur'an'dan olmaz.
Nasıl iman diyor? Benim elimdeki değil. Sen okudun abicim. Allah diyor ki nebilere kitap vereceğim. Sen veremez diyorsun. Profesöre dayanıyorsun. Ayete dayanmıyorsun, profesöre dayanıyorsun.
Aha okudum işte bak. Andolsun ki biz peygamberleri açık delillerle gönderdik. Buraya şimdi kitap manasını verdiğin zaman ne oldu?
Ver ver fark etmiyor. O nebi olan Resul.
Diyorum ki
Nebi olan Resul. Nebi olan Resul. O ayetin devamını bir okusana. Devamını bir okusana.
okuyayım bir saniye.
Nebi olan Resuller kitap almış zaten. Muhammed Peygamber Resul değil mi? Onu da okumana gerek yok. Muhammed Peygamber Resul değil mi?
Tamam, kabul ediyoruz Rasul.
Nebi olan Resul değil. Nebi olan.
Rasulü biz var olanı değiştiren olarak kabul ediyoruz.
Hayır işte bu Kur'an'a aykırı. Bunu yapan Nebidir ya. Öyle şey olur mu? Siz apaçık
Efendimiz neyi getirdi?
Kur'an'ı getirdin.
Tamam.
Bu arada sizin efendiniz.
Rasul değil mi?
Benim efendim değil. Benim peygamberim. Benim tek efendim var, o da Allah. Onu söyleyeyim yani yanlış anlaşılmasın.
Ne diyelim orada?
Peygamberimiz diyebiliriz. Yani
Yani Muhammed Aleyhisselam. Peygamberi kabul etmiyorlar ya Türkçe olarak. Muhammed Aleyhisselam.
hayır, ben kabul ediyorum. Peygamber ifadesini Muhammed Peygamber için kullanabilirsin. Çünkü Muhammed Peygamber hem nebidir hem Resul'dür. Ama Reşat Halife için kullanamazsın.
Tamam.
Çünkü Reşat sadece Resul'dür. Onu demek istiyorum yani.
Şimdi şöyle. Ne getirdi Muhammed Rasul? Var olanı mı tasdik etti?
İslam dininin kurucusu İbrahim Peygamber'dir.
Hı hı.
Bu din İbrahim'in dinidir. Milleti İbrahim ifadesi Kur'an'ı ifadedir zaten. Bize ilk Müslüman ismini veren İbrahim'dir. İbrahim'in dininin
Az bir saniye. Kitap, din kimin dinidir?
İbrahim'in dinidir bu din.
El insaf. Adem Aleyhisselam'dan beri biz İslam değil miyiz?
Kurumsal anlamda ondan bahsediyorum. Tabii ki Allah katında tek din İslam. Senin mantığına göre İncil ve Tevrat Allah kelamı takip edenler cehenneme gidecek abicim.
Tamam.
O konuya hiç girme. Oradan hiç çıkamazsın. Bak ben sana diyorum
Hayır çıkma meselesi değil. Yani kurumsalını ben bilmem. İslam'ı Adem Aleyhisselam'dan beri başlatmıyor muyuz?
İslam Allah katındaki tek dindir. Tanrı
Tamam.
Maide suresi 40. ayetten itibaren bu konuyu anlatıyor. Buraya girmeyin bak konu uzuyor. Rabbimiz bizi belli toplumlara ayırıyor. Farklı kitaplar yolluyor. Farklı yasalar ve ritüeller hükme bağlıyor. Ama Allah katında bir tane din var. Teslimiyet. Başka bir din yok. İslam teslimiyet demek zaten. Ve kutsal yazıları takip eden insanlar aynı dini takip ediyorlar aslında.
Tamam.
Sadece yasaları farklı.
Tamam. Öncekileri tasdik ede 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 Kur'an geliyor işte.
Tamam işte ben de şunu diyorum. İbrahim peygamber bu dinin kurumsal anlamdaki ilk dile getirenidir. Namazı, orucu, haccı, zekatı başlatandır. Müslüman kelimesini ilk defa kullanan kişidir. Ve bu din milleti İbrahim ifadesiyle Kur'an'da geçer. Namazı ilk kılan kişi, zekatı ilk veren kişi, orucu ilk tutan, haccı ilk yapan kişi İbrahim'dir. Muhammed peygamber İbrahim peygamberin bir takipçisidir. Rabbimiz diyor ki ey Muhammed, millet İbrahim'i takip et. Bize de dönüp diyor ki ey iman edenler, siz de milleti İbrahim'i takip edin. Bu din İbrahim'in dini. Rabbimiz İbrahim'in dininin kutsal yazısını Muhammed peygamberle yolladı. İkisi de elçisidir. Bizim için arasında bir fark yoktur.
Bir dakika ya, ben sizden şunu istiyorum.
İbrahim Allah'ın bir elçisi. Muhammed bir elçisi.
Ne getirdi ne?
Kim ne getirdi abi?
Muhammed Aleyhisselam ne getirdi? Resul oldu ya.
Kur'an'ı getirdi abi. Ya. Onu anlatıyorum ya abicim. İbrahim'in dininin kutsal yazısını getirdi. Bak ben sana izah edeyim. İbrahim bu dinin ibadetlerini başlattı. Ritüellerini başlattı. Muhammed Peygamber kutsal yazısını getirdi. Reşat Halife de bu dinin somut fiziksel kanıtını getirdi. Bizim dinimizin üç elçisi var. Buyur. Yani Muhammed Peygamber'in neyi getirdiğini soruyorsun abi. Kur'an'ı getirdi. Ne getirecek adam?
E tamam, Resul oluyor işte.
Muhammed Peygamber Resul değil demedim ki ben.
Tamam, yok Resul oluyor değil mi?
Nebi olan Resul oluyor. Bak çizdim abi, anlatıyorum. Bak elinde kitapla gelene Nebi olan Resul.
Farkı ne?
Reşat'la Muhammed arasındaki fark şu. Reşat şuradaki adam. Bak elinde hiçbir şey yok.
Ya ben gerçekten var ya, gerçekten bunu anlamadığınıza ben şaşırıyorum ya.
Soru soruyorsun.
Kendiniz diyorsunuz ya.
Biz mi anlamadık?
Ya Nebi dediğiniz var olanı değiştiriyor mu değiştirmiyor mu? Türkçe gideyim.
Nebi demek yeni kutsal mesaj alan demek diyorum.
Heh.
Yarım saattir abicim. Bir müsaade etsen soru soruyorsun.
Tamam, ona ben bir şey demiyorum. Ona bir şey demiyorum.
Soru soruyorsan cevabını bekle abi de.
Evet.
Soru sordum bir dur. Muhammed Peygamber bu fotoğrafta hangisidir?
Evet.
Bu taraftakidir. Bak ikisi de bunun Resul. Muhammed Peygamber elinde kitapla geldiği için Nebi olan Resul'dür. Reşat Halife Muhammed Peygamber'in getirdiği kitabı vaaz etmek için sonradan gelen Resul'dür. Ali İmran 81'e göre. Bu kişi de sadece Resul'dür. Elinde kitapla gelmiyor. Muhammed Peygamber Nebi olan Resul'dür. Anlatabildim mi abi? Kur'an'a göre bu böyledir. Sen istersen profesöre inan, istersen Kur'an'a inan. Ben Kur'an'a inanıyorum. Tercih senin.
İşte tevil bile yapmıyorsun ama. Bu tevil bile değil yani. Tamamen
Tevil yapmaz mısın? Tevil yorum demek.
tamamen işte diyorum ya, tamamen bağlamından koparıyor. Sen o şekilde iman ediyorsun. Ben de
Bağlamından kopardığımı yeri gösterir misin? Neyi kopardım bağlamından?
var olanı değiştiriyorsa
Evet.
Resul doğru mu?
Hayır. Nebidir.
Allahu Ekber ve lillahilhamd. Nasıl nebi oluyor ya? Var olanı değiştiriyor ya. Var olanı değiştiriyor.
Tam değiştir.
Var, var.
Var olanı değiştirmek için yeni kutsal mesaj alması gerekir.
Ha.
Rabbimiz diyor ki nebilere vereceğim kutsal yazıyı. Sen niye Kur'an'la kavga ediyorsun arkadaşım? Bana niye kızıyorsun ya?
Sana kızmıyorum. Anlamak için. Aldı mı almadı mı?
Kim aldı mı almadı mı?
Efendimiz yeni mesaj aldı mı almadı mı?
Muhammed Peygamber Kur'an'ı aldı. Nasıl yeni mesaj aldı? Tabii ki aldı. O yüzden nebi, o yüzden nebi oldu zaten.
Aldı.
Yeni mesajı aldığı için mi nebi oldu, Resul mü oldu?
Allah'ın gönderdiği herkes Resul zaten arkadaş. Öyle saçmalık mı olur? Allah'ın gönderdiği Resul olmayan biri olur mu? Öyle şey olur mu ya?
Yani öncelik, siz şuna mı inanıyorsunuz?
Allah
Öncelik Resul, nebilik ondan sonra mı geliyor?
Resul ne demek biliyor musun abicim? İleten demek bak. İleten. Bak şimdi.
Aldığı bilgiyi veren, tamam.
Hanım Allah aşkına bir gel. Ayağa kalk. Gel gel. Ya gel buraya. Bir dakika gel. Bak ben şimdi tut. Tut bunu. Ben şu an tırnak içinde Allah'ın İbrahim elçisiyim. Bak şu an ama hiçbir şey değilim ben. Azer'in oğlu İbrahim'im. Şu an oturuyorum burada bak. Ellerim de burada. Ver kaşığı elime. Şu an nebi oldum. Sen de bir vatandaşsın. Sana getirdim bunu uzattım. Resul oldum. Resul ileten demek.
Hayır, hayır. Öyle bir zemin kaydırıyorsun ki Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'deki İncil'den, Tevrat'tan, Zebur'dan bahsetmesi var olanı değiştirmek midir? Olanı tasdik ettirmek midir? Bunu bile ayrımını yapamıyorsun. Böyle şey olur mu?
Yapamıyorum. Ben böyleyim abi ya.
Bu kadar da olmaz ama yani.
Bence de olmaz bu kadar.
Gerçekten.
Gerçekten olmaz bak. Hayatım.
Sen bir kase daha nar ye.
Ben bir kase daha almam lazım.
Yani bu kadar Kur'an-ı Kerim'le hemhal olup bu kadar çarpık bir zihniyet
Hayatımda görmedim.
Ya subhanallah abi. Ben çok yani ilginç şaşırıyorum biliyor musun?
gerçekten çok büyük.
Yarım saattir Allah'ın ayetleriyle kavga ediyorsun. Dönüp bana kızıyorsun sen ya.
Ya <laughs> Allah İncil'de olan bir şeyi Kur'an'da geçirmesi, Kur'an'da var olduğu gibi o kaşığı verdirdi ya sana.
Arkadaş. Evet.
Bu yeni bir bilgi midir?
Olabilir. Evet.
Nasıl olabilir ya? Var
Evet diyorum ya. Evet.
olanı söylemesi.
Fark etmiyor. Kur'an'ın içinde bir tane yeni bilgi bile olsa otomatikman Muhammed Peygamber Resul oluyor. Nebi oluyor zaten.
Yani diyelim Musa Aleyhisselam geldi demek. Musa Aleyhisselam geldi demek yeni bir bilgi midir Kur'an-ı Kerim bağlamında?
Abicim neden sanki benim şöyle dediğimi varsayıyorsun? Kur'an Muhammed Peygamber'e verildi. Kur'an'ın içindeki bütün bilgiler yeni olmak zorunda değil. Ne alaka?
Ya şimdi Reşat'ı Resul yapıyorsun ya.
Ya Reşat'ı bırak şimdi. Yeni bilgi demek, bak söylüyorum sana, bu Kur'an.
Hı.
Bu Kur'an'ın içinde 10 milyon tane bilgi olsun. Bunun içinde bir tane yeni bilgi olsun.
Evet.
Bak bir tane. Bu kitabı alan kişi yine nebi olur. Çünkü
Yeni olmuyor ki ya.
ya nasıl miras hukuku nerede geldi? Kur'an'la geldi.
Yeni olan var olanı verdi sana. Örneğinde var olanı verdi sana. Kaşık yerine çatal mı verdi sana?
Miras hukuku Kur'an'dan önce var mıydı?
Bu konuda bilgim yok.
Yok kardeşim, kutsal yazı yok zaten, bu dinin kutsal yazısı yok. Nereden bulacaksın sen o bilgiyi? Hani Müslümanların kutsal yazısı bu değil mi?
Hayır. Şimdi iman ettiğimiz Muhammed Aleyhisselam'ın Rasul olmasındaki delil senin demene göre hepsi Rasul ama bunu yeni bir şeriatta getirdiği zaman Nebi oluyor diyorsun değil mi?
Aynen öyledir, doğrudur.
Çok zor.
Kanıt da 3.81'dir.
Gerçekten. Ben bu şekilde gerçekten bu kadar hani bu kadar beklemiyordum ya.
Ben de gerçekten dinle ilgilenen birinin Ali İmran 81 ile kavga edeceğine inanamıyorum yani.
Gerçekten bu aynı şey.
Abi Rabbimiz, ya subhanallah, sizin mantığınızın nasıl bir sorunu var ya? Alemlerin Rabbi diyor ki Nebilerle anlaşma yaptım, kitap vereceğim diyor. Abi siz gidiyorsunuz profesör makale yazmış deyip adama inanıyorsunuz ya. Siz Kur'an'a iman etmiyorsunuz arkadaşım. Siz neye iman ettiğinizi bile bilmiyorsunuz ki. Benle niye tartışıyorsun abi sen? Sen git Kur'an'a bak. Bilgileri. Ya bir dakika, samimi olarak bak, suçlamayacağım seni. Ben şimdi sana kendimden bir örnek vereceğim sana.
Evet.
Hızır değil mi ismi? Şimdi benim bir bilgim var.
Evet hızlı.
Dedemden, babamdan, atamdan duyduğum bir bilgi var. Lütfen dikkatini bana verir misin?
Evet.
Soru ciddi bir soru. Benim dedemden, babamdan, anamdan aldığım bir bilgi var. Yıllar sonra gittim Kur'an'ı açtım, okuyorum. Bak şimdi. Diyor ki, örnek bir tane atıyorum. Abdesti ben mesela 8 basamaklı, 9 basamaklı alıyordum Kur'an okumadan önce. Sonra gittim Kur'an'ı bir açtım. Rabbimiz Maide 6'da abdesti tarif etmiş. Namaza kalktığınız vakit, Euzubillahimineşşeytanirracim. Namaza kalktığınız vakit yüzünüzü yıkayın, dirseklere kadar kollarınızı yıkayın, başınızı mesedin, ayaklarınızı yıkayın. Şimdi benim ne yapmam lazım? Kur'an'da bu yazıyor diye lütfen sünnet tartışmasına girmek istemiyorum. Kur'an'da yazan 4 basamak. Ben dışarıda 8 biliyorum bunu. Ne yapmam lazım Kur'an'ı okuyan biri olarak? Bu 4'ü yap.
İşte burada anlam devreye giriyor. Biz oradaki deki kalıbıyla gelen Muhammed Aleyhisselam'ın bağlayıcı olduğunu, dinde teşri hüküm koyma yetkisi olduğunu biz buna iman ediyoruz.
Bunu 4'ü Tamam. Benim babam bana dedi ki Musa Resul'dür, Nebi değil dedi. Muhkem konudan gidiyoruz. Sonra ben yıllar sonra Kur'an'ı bir açtım. Rabbimiz Musa için diyor ki Nebi olan bir Resul'dür. Şimdi ben hangisini kabul edeceğim abi? Babamın dediğini mi, onun dediğini mi? Kur'an'ın dediğini mi?
Tabii ki Kur'an dediğini ama orada demek önemli değil. Tahlili yapmak önemli olan. Dediniz ya ben de şu zamana kadar yanlış anlıyordum, yanlış inanıyordum diye.
Neyin tahlilini yapacağım? Babam diyor ki Musa sadece Resul. Kur'an diyor ki hayır, Nebi olan Resul. Ben kimin dediğini kabul edeceğim abi? Babamın mı, Kur'an'ın mı?
Kur'an'ın dediğini tabii ki kabul edeceksiniz ama bitti bu kadar dediğin 50 tane çeviri var.
Tamam, bitti. Tamam. Ama ne ya? Ama ne ya?
Hepsi birbirine benzemiyor. Bitti dediğinde.
Ya orijinali var. Orijinali çevirisi değil. Orijinali var yahu. Yazıyor orada. Nebiyen Resulen yazıyor ya. Nasıl yani? Böyle bir şey. Abi net muhkem konuda bile anlaşamıyoruz.